Kayyum politikalarını ben şöyle değerlendiriyorum. Hani dediğim gibi şeydir. Hani ilk kayyum geldiği zaman ilk yöneli kadınlar oldu. Hani kadınlar oldu. Ben kadın biriminde çalışıyordum. Hani geldiği gibi aradan birkaç gün geçti. İlk kapatılan yer kadın birimleri oldu. Bizim Ergani'de, ben Ergani Belediyesi'nde çalışıyorum. Zaten şu an Ergani Belediyesi'nde de kayyum var. Hani ben de şu an bir kayyum çalışanıyım. Yani ilk kayyum geldi, bir 10 gün 15 gün geçti. Direkt yönelimleri şu oldu. Kadın birimleri oldu. Kadın birimi kapatıldı ve kadın birimi kapatıldığı zaman polis eşliğinde, hani polis eşliğinde geldiler, denetlediler, her yeri güzelce bir arama yaptılar. Arama yaptıktan sonra benden anahtarı istediler. Hani benden hemen o gün anahtarı boşaltmamı istediler. Hani ben de dedim siz hani gelir gelmez hani siz benden anahtarı istiyorsunuz da benim özel eşyalarım var burada. Dedi bir iki saate kadar burayı boşaltırsın, getirsin anahtarı bize teslim edersin. Ve kayyum geldiği zaman ilk çöpe gönderilen kadın bendim. İlk çöpe gönderilen kadın bendim. Beni çağırdılar. Dediler işte zaten kadın birimini kapatmışız. Seni çöpe göndereceğiz. İşte aradan bir gün geçti, beni çağırdılar. Dediler işte biz seni çöpten almışız. Çöpten almışız. Tamam, beni çöpten almışsınız. Beni nereye vermişsiniz? Dedi seni şeye vermişiz. Parka göndermişiz. Beni aldılar. Ben bir yıl boyunca tek başıma parkta çalıştım. Ve yeri geldi sabah 7'den gece 12'ye kadar beni tek başıma çalıştırdılar. Hani parkta temizlik yapıyorduk ve parkın gerçekten ciddi anlamda hani çalışma şartları çok ağır. En ağır şartlarda bizi çalıştırdılar. Biliyorsunuz önümüzde seçimler var. Hani seçimler var. Hani birdenbire yani belediyenin içini boşaltmak da belki onlar için doğru gelmedi. Hani bu denli baskı üzerimizde kurdular ki yani çünkü bir insan bir günde 7 defa kontrol edilir mi? Hani biz kadınlar var ya, biz bu mobbinge yani maruz kaldık. Mesela şu an temizlikte çalışan kadın arkadaşlar var. Geçen gün ben konuştum. Kadın arkadaş dönüp diyor ki biz belediyeden çok, biz belediyenin dışında hani bizi gönderiyorlar temizliğe. Düşün kadın arkadaşlar karakolun temizliği oluyor. Kadın arkadaşlar gönderiyorlar karakolun temizliğini yaptırmaya. Hani gideceksin sen karakolun temizliğini yapacaksın. Ama hani bilmiyorum, benim bildiğim kadarıyla bir belediye bünyesi altında hani bir belediye çalışanı ne kadar doğrudur? Bir karakolu gidip temizlesin, bir emniyeti gidip temizlesin.